Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır kat kat nefis bir börek tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle iki su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Daha sonra bir paket instant maya, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde de tuzumu ekledikten sonra eklemiş olduğum malzemelerimi karıştırıyorum. Son olarak önceden elemiş olduğum dört buçuk su bardağı kadar unumun bir kısmını ilave ettim ve hemen hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Unumu azar azar ilave etmeye özen göstererek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart iki yüz milim su bardağıdır. Börek hamurunun kıvamı orta sertlikte, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Pürüzsüz bir hale gelip özlü bir kıvam alana kadar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumu oda sıcaklığında üzeri kapalı bir şekilde bir saat kadar mayalandırılması için bekletiyorum. Bir saatin sonunda mayalanmış olan hamurumun hemen havasını almakla başlıyorum. Bu tarz mayalı tariflerde yapmış olduğunuz hamurun mutlaka havasını alın. Aksi takdirde yapmış olduğunuz hamur işlerinden maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Hamuru hızlı bir şekilde yoğurup toparladım. Hemen bir kesme aparatıyla hamuru eşit parçalara ayırıyorum.
Toplamda altı eşit bezeye ayırarak hamurlarımı bezeler haline getiriyorum. Hamurların ara katlarının iyice açılması için dört beş kaşık kadar sıvı yağını uygun bir kasenin içerisine aldım. Hemen bezelerimi sıvı yağın içerisine bolca batırarak hiçbir yerinde kuru kalmayacak bir şekilde sıvı yağ ile yağlayıp uygunca bir tepsinin içerisine alıyorum. Üzerini temiz bir poşetle örterek oda sıcaklığında yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca beklettim. E, hamur bu, ara, bu aşamada beklerken hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. üç yüz gram kadar lor peyniri kullandım. İçerisine bir tane orta boy soğanı minik minik doğrayıp ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biber ilave ediyorum. Dilerseniz dilediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Malzemelerimi bu şekilde karıştırdıktan sonra iç harcımı hazırlamış oluyorum. Dinlenmiş olan hamurlardan bir tanesini aldım. Masamı da hafif sıvı yağla yağladım. Hamurda yırtılmalar meydana gelmesin diye. Dinlenmiş olan hamuru hemen hızlı ve kolay bir şekilde açmaya geçiyorum. Dilediğiniz incelikte açabilirsiniz hamurunuzu. Hamur ne kadar ince açılırsa börekleriniz de bir o kadar kat kat ve çıtır çıtır olacaktır. Hemen açmış olduğum hamurun üzerine hazırlamış olduğum iç harcından görmüş olduğunuz gibi yerleştiriyorum. Uç kısımdan başlayarak çok sıkı olmayacak bir şekilde hamur sarma işlemine geçiyorum. Daha sonra hamuru kendi etrafında döndürüp gül şekli verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alacağım. Hemen sizlere bir tane daha göstermek istiyorum. Ben hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz.
Tepsi mayasını almış olan böreklerimin üzerine hafifçe elimle baskı uygulayarak bir miktar havalarını indiriyorum. iki tane yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırça yardımıyla böreklerimin üzerine yumurta sarılarını özenle sürüyorum. E, tepsi mayasında üzeri kapalı bir şekilde on beş yirmi dakika boyunca börek hamurlarınızı dinlendirdikten sonra yumurta sarılarını sürebilirsiniz. Yumurta sarısını sürerken bu aşamada fırınımı da önceden ısıttım. Fırınınızı mutlaka önceden ısıtmış olun. yüz seksen dereceye ayarlamış olduğum alt üst ayar fanlı ayarda altı üstü nar gibi kızarana kadar böreklerimi fırına gönderiyorum. Yapımı oldukça pratik, gerçekten az malzemeyle hazırlayabileceğiniz nefis bir börek tarifi hazırladım bugün sizler için. Dilediğiniz iç harçlarla böreklerinizi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz kıymalı, patatesli, pırasalı olacak şekilde de veya kaşar peynirli olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten her türlü çok lezzetli oluyor. Hemen böreğimin iç dokusunu sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Gerçekten kat kat ve çıtır çıtır oldukça lezzetli oldu. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.